Sayın hocam, aşağıdaki ayeti okuyunca Hazreti Mehdi'nin bilgisi ve bedeni gücünü düşündüm. Siz tarif eder misiniz? Şeytandan Allah'a sığınırım. Onlara peygamberleri dedi ki, Allah size Talut'u melik olarak gönderdi. Onlar, biz hükümdarlığa ona göre daha çok hak sahibiyken ve ona bir mal, servet bolluğu verilmemişken nasıl bizi yönetmek üzere hükümdarlık, mülk onun olabilir dediler. O şöyle demişti. Doğrusu Allah size onu seçti ve onun bilgi ve bedeni gücünü arttırdı. Allah kime dilerse mülkünü verir. Allah rahmeti ve gücü geniş olandır, bilendir. Bakara suresi iki yüz kırk yedi. Seçil Hanım sormuştur.
Bakın Seçil Hanım'ın sorduğu ayette e, Talut o devrin Mehdi'si ve haset ediyor, görüyor musunuz?
Evet hocam. Evet.
O devrin hatta e, imanlı insanlar, o devirdeki imanlı insanlar, Müslüman diye bilinen insanlar ama hasta olan, kalbinde hastalık olan insanlar haset ediyorlar. O niye olsun diyorlar.
Evet.
Bizim şeyhimiz olsun, işte bizim başkanımız olsun, bizim işte liderimiz olsun.
Evet.
Parası yok, imkanı yok, çevresi yok. Nasıl oluyor bu diyorlar. Değil mi?
Evet inşallah. Evet hocam.
Allah da değil mi? Onu seçkin kıldığını belirtiyor Cenab-ı Allah.
İnşallah.
İnşallah her yönde.
İnşallah hocam.